Biliyor musunuz, ben artık bunu giymeyeceğim.
Neden? Şans getirdiğini sanıyordum.
Evet getiriyor ama artık eğlencesi kalmadı. Şimdi izleyin.
Vay canına!
İşte çok sıkıcı bir şey.
Neden söz ediyorsun? Bu yaptığın muhteşemdi.
Bir hafta önce olabilir ama şimdi sıradan geliyor. Atacağım galiba.
Sakın atma. Benim şansa ihtiyacım var. Beş aydır kazan kazanma yarışmasına girmeye çalışıyorum ama bana bir türlü geri dönmediler.
Şapka olsun ya da olmasın o yarışmaya asla giremez.
Şapka olsun olmasın yarışması da mı var?
Dinle. İstiyorsan senin olsun.
Alo? Ben mi? Ah, yarın mı? Ah, teşekkür ederim kazan kazanma. Vay canına, bu şapka inanılmaz.
Tamam millet, etkileyici olabilir ama kendimizi fazla kaptırmayalım. Bir kalay folyo şapkanın bunlara... Richard, ne yapıyorsun? Alo? Mülakat mı? Yarın mı? Terfi ve maaş zammı için mi?
Bu neydi?
Watterson'lar için sonun yaklaşma sesiydi.
Kaskını hiç özlüyor musun?
Hayır, neden?
Şey, herkes çok güzel şeyler için kullanıyor. Mesela babam televizyon programında, annem işinde. Sen sadece işe yaramaz parti numaraları yapıyordun.
Önemli değil Darwin. Gerçeği gördüğüm için mutluyum. Her şeyde başarılı olmak hayatın neşesini yok etmişti. Ayrıca bazen hayatta şansını kendin yaratırsın. Ha? Tekrar başarısız olmak çok güzel. Bir parça başarı, bir tutam başarısızlık alıp karıştırırsın. Ve işte hayatı ilginç kılan budur. Gördün mü? Hiç fena değildi.
Karınca çiftliğini havaya uçurdun.
Au! E, au, a, a, sorun yok. A, ya, hayat muhteşem Darwin. A, ya, a, ya.
Yani başarısız olduğunda da mutluyum mu diyorsun?
Kesinlikle. Zaferi tatlı kılan mücadeledir. Ayrıca bende hala iş var.
Ah. Yağlı kısmı üstüne düştü. Tıpkı zavallı Eddie amcam gibi.
Şu işe bak. Yemeğim yerde duruyor. Hey, bunu yapan komik adam da kim?
Başarısızlığın en iyi yanı ne biliyor musun?
Olur.
Mizah duygunu geliştirmesi. <laughs> Kimi kandırıyorum ben? Kaskım olmadan hiçbir şeyim. Onu geri istiyorum. Ona ihtiyacım
Onu bana geri verin.
Benim daha çok ihtiyacım var. Çünkü yarışmayı kazanmam gerekiyor.
Benim terfi almam bir yarışmayı kazanmaktan daha önemli.
Ama yarışmayı kazanırsam bir hız teknesi alacağım. Benim için ne kadar iyi olacağını bir düşünsene.
Asla kullanmayacaksın Richard.
Nicole, hız teknesi kazanırsam onu alacağım diyorum.
Anlaman gerek, bunu hepimizin iyiliği için istiyorum. Hız teknesi senin için iyi ama ailemiz için değil.
Ah, haklısın. Çok üzgünüm Nicole. Bana ne olduğunu hiç bilmiyorum.
Önemli değil. Kaskı nereye sakladığını söyle.
Bu çantanın içinde. Oh, <laughs> hayır dur. Aslında bu çantanın içinde. Seni kandıracaktım. Özür dilerim. Özür dilerim Nicole. O kaskın üzerindeki gücü düşündüğümden fazlaymış.
Dürüst olduğun için teşekkür ederim.